Burada babam, yarının vekili bakanı sizler olacaksınız. Evet, yarının vekili bakanı bizler olacağız. Biz olmadık, burada gezen çocuklar olacak. Bunlara biz bir ülke bırakacağız. Bu çocukları hangi şartlarda eğitiyoruz hiç bakıyor muyuz? Bakın şu an Türkiye'de iki tane okul arasında 500 metre var. Bir okulda çocuk 5 yıldızlı otel konforuyla eğitim alırken diğerinin tuvaletinde sabun yok. Sabun yok ya. Siz bir nesil inşa ediyorsunuz. Temizlik imandandır diye her yere yazıyorsunuz. Çocuğun tuvaletine tuvalet kağıdı koymuyorsunuz. Eğitim dediğim bu. Eğitime bakış bu. Ben demiyorum ki niye o çocuk 5 yıldızlı otel konforunda okuyor. Hayır. Niye hepsi 5 yıldızlı otel konforunda eğitim almıyor? Biz bu çocuklarla geleceğimizi şekillendirmiyor muyuz? Biz bu çocuklara ülkemizi emanet etmeyecek miyiz? Kime bırakacağız? Bu çocuklar teknoloji yapacaklar. Bu çocuklar yapay zeka yapacaklar. Bu çocuklar bilim yapacaklar. Ama hallere bakar mısın? Ve bu o çocukların suçu değil. Biz bizi yönetenlerin beceriksizliklerinin faturasını ödemekten bıktık artık. O yüzden hep söylüyorum, gençler gelin hep birlikte kendi geleceğimizi kendimiz inşa edelim. Yarın Allah herkese uzun ömürler versin. Ama hayatın takdiri, kaderi ilahi. 10 yıl sonra, hadi bilemedin 15 yıl sonra aramızda olma ihtimali düşük olan insanların bizim gelecek 30 yılımızı, 50 yılımızı şekillendirmesine müsaade etmeyelim. Kendimiz yapalım. Biz yapalım bunu. Bizde bunu yapabilecek bilgi var, birikim var, proje var, kabiliyet var. Ama bir an önce artık bu köprüden önceki son çıkıştan çıkmamız lazım. Öyle bir noktaya geldik ki yarın kurgulanan dünyada ben hep şöyle anlatırım. Bir köleler olacak, bir de efendiler. Köle mi efendi mi olacağımıza biz karar vereceğiz. Bakın geçen notunu aldım. Mustafa prompter, burada not yok. Ha, varmış. Geçen notunu aldım. Köle tanımı. Bir belgesel dizisinden bunu aldım. Hoşuma gitti çünkü benim yaptığım tanıma uyuyor. Diyor ki savaşta esir düşenler, ağır suç işleyenler, borcunu ödemeyenler, eskiden bir şeyler yapanlar yaptıklarının sonucunda köle oluyordu. Günümüz dünyasında bir şey yapmayanlar köle oluyor. Böyle bir durumdayız. Böyle bir dönemeçteyiz. Kendimize ait neyimiz var? Bakın Huawei'in kurucusu Ren Zhengfei bir cümle kullanmış. Cümleyi size aynen aktarıyorum. Kendi altyapısına sahip olmayan ülkeler, ordusu olmayan devletler gibidir. Telekomünikasyon ekipmanları bir güvenlik meselesidir. Şimdi böyle bir dönemeçteyiz, böyle bir uçurumdayız, böyle bir durumun kenarındayız. Ve biz bir gelecek inşa etmemiz lazım. Bu geleceği inşa edecek gençleri ve çocukları kendi hayallerini hayata geçirebilecekleri noktada özgür ve serbest bırakmak istiyorsak Bağımsız Türkiye Partisi ile bir ve beraber olmak zorundayız. Bunun dışında hiçbir çıkar yolumuz yok. Ve bu ülkede hiç kimsenin Alevi Sünni diye, Kürt Türk diye, Laz Çerkez diye, sağcı solcu diye ayrıştırılmasına, ötekileştirilmesine asla müsaade etmeyeceğiz. Hep birlikte yapacağız bunu. İnanacağız. Kendi değerlerimiz olacak her birimizin. Kendi inandığımız şeyler mutlaka olacak. Birbirimizden mutlaka ayrışacağız. Ama inandığımız şeyleri başkalarına anlatırken insan hakları çerçevesinde davranacağız. Hiç kimseyi ezmeden, güçlünün güçsüze karşı sözünün geçtiği bir dünya değil, herkesin rahatça birbiriyle iletişim kurabildiği bir dünya oluşturacağız. İşte bunu oluşturmak için bu genç kardeşiniz karşınızda. Ve gelin diyorum, tekrar ediyorum, bunu hep birlikte yapalım. Ve dolayısıyla çok daha başlık var ancak vakit malum çok uzuyor, dışarısı da çok soğuk. Hala dışarıda kalan misafirlerimiz de olmuş. O yüzden çok fazla uzatmadan ülkemizin birliği beraberliği için, geleceği için hep birlikte olalım diyorum. Bağımsız Türkiye Partisi ile birlikte kendi geleceğimizi şekillendirelim diyorum. Ve siyasete format atmaya gelen bu kalabalığa teşekkür ediyorum. Hiç merak etmeyin. Bu siyaseti de güncelleyeceğiz. Bu hükümeti de güncelleyeceğiz. Bu ülkeyi hep birlikte biz değişeceğiz diyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun, var olun.
Sayın Genel Başkanımız, çok teşekkür ediyoruz konuşmalarınız için. Milletimize umut oldunuz, gençliğimizin umudusunuz.
Genel Başkanımıza Gaziantep İl Teşkilatı'nın bir
Başkanım, kongre devam ediyor. Seçim var.
ediyor.
Hediyeleri sonra alalım.
İçeride mi o? Tamam.
Herkes seçimine gitsin. Bak bunları da genel başkan yapmaz normalde ama size bir kıyak.
Sayın Genel Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Ben teşekkür ediyorum.
Daha kongre yeni başladı. Genel Başkanımızı yerine alıyoruz. Lütfen delegelerimiz salonu terk etmesinler. Çünkü kongre devam ediyor.
Gece gündüz demedim ardına koştum. Olsa ne fark eder yolum yokuştu. Bu aşkla kalbime yandı tutuştu. Hüseyin Başkan sen umut oldun. Sığmadım bendime ruhuma taştım. Şu güzel toprağın haline şaştım. Bitsin artık zulüm, güneşler açsın. Hüseyin Başkan sen umut oldun. La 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 la.
Evet kıymetli delegelerimiz, kıymetli misafirlerimiz, mevcut gündemimizde geçmiş dönemle ilgili faaliyetlerimizin okutulması ve oylanması var. Genel Başkan Yardımcımız, Genel Sekreterimiz Sayın Mustafa Pak Bey'i faaliyet raporu